Terör hem Türkiye'yi hem dünyayı kasıp kavuruyor. İzin verirseniz Türkiye içinde PKK terörü diye Türkiye içi ve dışarıda da IŞİD olarak iki parçada işi ele alalım. Ve mutlaka da Türkiye'ye bu işi getirelim. Yani Türkiye ile bağlantılarını da bunun kuralım. Birkaç gün önce yazdığım, yayınladığım bir tespit. O da TV'de de aynı şekilde yayımlandı. Şöyle dedim. PKK kısa vadede kaybediyor. Allah Allah, şimdi üst üste bu kadar katliam yapıldı. Yüzlerce kişiyi öldürdü. Her gün şehit veriyoruz. Ne demek kaybediyor? Hayır, bir daha söylüyorum. PKK kısa vadede kaybediyor ve kaybetmeyi de göze alıyor. Bakın bu önemli. Kaybetmeyi de göze alıyor. Çünkü orta ve uzun vadede kazanmayı planlıyor. Öyleyse durumu doğru analiz edip orta ve uzun vadede Türkiye'nin kazanması için ne yapmamız gerektiğini el ele tespit etmemiz lazım. Gördüğüm, giderek de oralara giderek de bizzat gözlemlediğim şu: Güneydoğu'da PKK'ya hiç olmadığı kadar büyük bir tepki var. Çünkü insanlar ölmezken, işimizde gücümüzdeyken, ticaret yapmaya başlamışken, turistler gelirken buraya, işler açılmışken, huzur içindeyken, çocuklarımız okula giderken ne yaptınız? İşte 80 milletvekiliyle parlamentoya girdiniz. Orada savunsaydınız ya haklarımızı. Niçin PKK teröre tekrar geri döndü? Niçin insanları öldürmeye başladı, bombaları patlatmaya başladı ve hendekler kazmaya başladı? Hiç, bak açık söylüyorum, tarihinde çok uzun zamandır halk desteği bu kadar düşmemişti PKK'nın. Ama bunu biliyor ve göze alıyor. Bir takım adamlar dışarıda ve içeride PKK'nın kısa vadede verdiği bu büyük hasarı, aldığı bu büyük hasarı hedef şaşırtmak amacıyla Türkiye'ye yükleniyorlar ve orta vadede bir yığınak yapıyorlar. Orta vadede çünkü planları şu: Türkiye'yi soykırımcı olarak ilan edip, etnik temizlikçi olan ilan edip köşeye sıkıştırmak. Bunun yığınağını da şimdiden yapıyorlar. Bu parantezde geçiyorum. PKK kısa vadede kaybettiğini, orta ve uzun vadede kazanacağını düşünürken neye güveniyor? Bir, Suriye'de bizzat Öcalan'ın kurdurduğu PYD'nin bir devlet oluşumu içinde oluşuna güveniyor. Suriye'nin kuzeyinde PYD devleti kurulur ise, ki ilan edildi, oraya geleceğiz.
Ki ilan edildi bu hafta.
Kurulur ise Orta vadede burada kaybettiği vatandaşlar oraya meyledebilir diye düşünüyor. Niye? Şimdi iki, çünkü Güneydoğu'da PKK halkı kaybediyor ama maalesef devlet halkı kazanamıyor. Ha, sebebi mi? Devlet çünkü vatandaşlarının tamamının güvenini yitirmiş durumda. Sadece Güneydoğu'da yaşayan Kürt etnisitesinden olduğunu söyleyen vatandaşlarımızın güvenini değil. Bu devlet yargısını bağımlı taraflı ve adil yargılama yapmaz hale getirdiği andan itibaren vatandaşlarını zaten yitirmeye başladı, güvenlerini yitirmeye başladı. Hala devleti koruyalım diyenler, devleti korumak lazım diyenler bizler gibi. Çünkü devleti eğer yıkarsanız bundan sonra sarılabileceğimiz hiçbir şey kalmaz diyenler amayla karşılaşıyorlar. Ama senin o koruyalım dediğin devlet şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Evet, devleti bu şekline biz de itiraz ediyoruz. Devleti çoğulcu, katılımcı, demokratik bir rejime ulaştırarak koruyalım zaten diyoruz. Ve dolayısıyla Suriye'de PYD'nin kurduğu devletin Türkiye'ye güveni kalmamış olan halk açısından bir cazibe merkezi olacağına güveniyor orta ve uzun vadede. Üç, bunu güçlendiren elinde muhteşem bir imkan var PKK'nın. Çünkü maalesef Sayın Cumhurbaşkanı halkı siyasi sebeplerle kutuplaştırmaya devam ediyor. Toplumun kutuplaştırılması sevgili Mustafa'cığım, Türkiye Cumhuriyeti'nin beka sorunu haline geldi. Çünkü acımıza üzülürken artık nerede ölmüş, kim öldürmüş, ölen kimmiş?
Takip edemiyoruz.
Böyle bir şey olabilir mi?
Takip edemiyoruz.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani kimdenmiş? Hangi taraftanmış? Buna göre mi üzüleceğiz? Ya benim milletimin bir unsuru, asli unsuru, vatandaşım öldüyse ben buna üzülürüm.